Ali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni bugün burada ağırlamamızın sebebi Mavi Yaka Hikayeleri iki yakamızı bir araya getirdik projesini neden yapıyoruz? Neden burada sizlerle röportaj yapıyoruz? Toplumda bir beyaz yaka, bir de mavi yaka tanımlaması var ya.
Evet.
Biz de bu iki yakanın birbirlerini çok iyi anlamaları gerektiğini ya da birbirlerini anlıyorlar mı? Ya da birbirlerini görebiliyorlar mı? Birbirleri hakkında ne düşünüyorlar çerçevesinde yaptığımız bir proje. Seni de davet ettik. Senin bu konudaki görüşlerini almak istiyoruz. Ne kadar zamandır birlikteyiz Ali?
Bir yıla yaklaştık.
Bir yıla yakın. Hep bu sektörde miydin?
Önce 15 yıldır yöneticilik yapıyorum.
Hı hı.
Kurumsal firmalardan altyapım var. En son zaten evet,
Bu sektörde mi? Bu sektörde, yani hizmet sektöründe, temizlik işlerinde 15 yıldır bu sektördesin.
temizlik sektöründe 15 yılım. Evet,
O zaman çok ciddi hikayelerim var.
bu var. Yani tabii paylaşırım.
Bizlerle bunları paylaşmak ister misin?
Müşteri tarafından, personel tarafından, şirketim tarafından da hikayelerim var. Şöyle, hizmet sektörünün tabiri caizse nankör bir mesleğimiz var. Hizmet yapıyoruz, temizlik yapıyoruz.
Hı hı.
İstediğimiz şekilde yönlendiremiyoruz. Yani müşteri tarafını yönlendiremiyoruz. Sonuçta bu bize şikayet olarak dönüş yapılıyor. Bunu personele anlattığımızda ise personel önce kendilerine baksın deyip şikayet ediyor. O da kendini o şekilde savunmak zorunda kalıyor. Ama tabii çözüm bu değil.
Yani bir birbirimizi anlamama halimiz var.
Evet, anlamıyoruz.
Halden anlamıyor muyuz?
Yani müşteri tarafından temizlik personeli küçümseniyor mu? Evet. Okumuş bez genel anlamda.
Bunu herkes için söyleyebilir miyiz?
Yani %80'inin diyelim.
Genelden bahsediyorum. Hı hı.
%20'sinin zaten çok da gözü gördüğü yok. Ya da emekçi deyip geçebiliyoruz.
Hı hı.
Yani temizlik sektöründen bahsediyorum, hizmet sektöründen.
Hı hı.
Ama bazı beyaz yaka dediğimiz kısımlar, ha, bence ayrımcılık olması gerekiyor mu? %50 %50.
Ne demek?
Yani şöyle, şimdi personelin eğitim durumuna göre beyaz yaka olduğunu kabullenmesi gerekiyor bir üst amirinin. Ama beyaz yakanın da personelinin mavi yaka değil, aile, kardeş gibi ona sahip çıkması gerekiyor.
Bir insan olarak yaklaşmasını istiyorsun.
Evet, evet. Olması gereken bu.
Yani şöyle diyorsun, biz mavi yaka olarak beyaz yakaya saygı duyuyoruz. Eğitimlerine, bilgilerine, becerilerine. Onların da bizim yaptığımız işe saygı duymalarını mı istiyorsun?
Tabii.
Bunu istiyorsun.
Ya da uslup konuşma tarzlarına. Keza yani dediğim gibi ben 15 yıldır yöneticilik yapıyorum. Beyaz yaka olarak görev yapıyorum. Yaptım bu zamana kadar da. Şu anda da hala aynı şekilde yapıyorum. Ama önceliğim personelim, Sonrasında şirketim, personelim,
Ha, yani diyorsun ki ben kendi çalışma arkadaşlarımı da eğitiminden, hizmet kalitesinden sorumluyum.
evet.
Peki bu sektörde olduğun için seni çok iyi hissettiren ya da seni çok kötü hissettiren bir yanın var mı?
Beni çok iyi hissettiren anım Sağlık Bakanlığı'nın denetlemesinden teşekkür almam. İlaç firmasının deposunda görev yapıyordum. Yine proje müdürü, yani işletme müdürü olaraktan.
Hı?
3 gün uyumamıştım. Denetlemeyi iyi atlatacağım ve personellerimle, arkadaşlarımla, personellerim demeyeyim de çalışma arkadaşlarımla birlikte o 3 gün boyunca uykusuz geçirdim mi?
Çalışma arkadaşlarınla.
Geçirdim. Peki sonunda Sağlık Bakanlığı'nın dönüp size ve ekibinize çok teşekkür ederim, elinize sağlık dedi mi? Bundan daha başkası önemli değil yani.
Peki, muhteşem, muhteşem. Peki seni kötü hissettiren herhangi bir anın var mı?
Projelerdeki çalışma arkadaşlarımızı müşteri tarafından aşağılanması. Müşteri olabilirsin, biz size hizmet veriyor olabiliriz. Ama siz sonuçta bir insan, karşındakinin insan olduğunu bilmen gerekiyor. Ne olduğun önemli değil. Beyaz yaka olmuşsun, mavi yaka olmuşsun, üst düzey yönetici olmuşsun, önemli değil. Sonuçta karşındaki bir insan, bir konuşma üslubu, bir şey vardır. Bunu bilmemiz gerekiyor.
Peki, haklısın. Bazen yapmamız gereken görevlerin hangi tarafta olursak olalım, o aynı kalitede uyarılara, eğitimlere rağmen aynı kalitede hizmetin alınamaması
Alınamaması
durumu olsa bile nasıl birbirimizi yönlendireceğiz?
o durumda konuşarak, insanın sonuçta konuşarak, anlatarak ve tekrarının takibini yaparak, özellikle başındaki yönetici kısmından bahsediyorum.
Anlatarak. Hı hı.
Takibini yaparak zaten bu sorun çözülmüş oluyor.
Peki okumadığın için mi ya da mecburiyetten mi dolayı mı bu sektördesin? Yoksa gelecek gördüğün için mi?
Kendim için bahsediyor, soruyorsanız benim asıl mesleğim bay bayan kuaförüyüm.
Evet. Ne mesleği?
Bay bayan kuaförüyüm.
Bay bayan kuaförü. Hı hı.
Asıl mesleğim o. Bütün belgelerim, sertifikalarım da mevcuttur. Dükkanım vardı. Bir tane yönetici tarafından kızdım.
Ve bu işe atıldım. Pişman mıyım?
Sektörden çıktım.
Pişman mıyım? Hayır değilim. Seviyor muyum işimi? Gerçekten seviyorum. Çok stresli bir işimiz var. Buna firma olarak da aynı düşüncesi içerisindeyim.
Hı hı.
Stresli mi stresli? Sosyal hayatın çoğunluğunu alıyor mu? Evet alıyor. Ama ben memnunum.
Harika.
Beyaz yaka olarak memnunum, mavi yaka olarak memnunum. Yani severek yaptığınız hangi iş olursa olsun önemli olan severek yapmanız.